Merhaba arkadaşlar, bugün size bir şey göstereceğim. Şimdi bize gerekli olan şeyler: bir boncuk seti, boya kalemleri ve kürdan. Şimdi kürdanımızı buraya alalım. Boya alalım bir tane de. İstediğimiz renk boya. Ben buradan sarı renk almak istiyorum. Turuncu gibi, sarı gibi bir renk. Şimdi arkadaşlar bunu boyuyoruz. Hadi bakalım boyayıp gelelim. Arkadaşlar boyadım. Bakın böyle. Şimdi bunu yerine koyalım. Evet, bakın böyle yirmi dört bu. Şimdi kapatalım. Bakın bu kürdanımızı boyadık ya. Bunu bir kenara koyalım. Şimdi istediğimiz bir şey yazmak için şunu açalım bakalım. Evet, bunu açtık. Bakın. Şimdi ben love yazacağım. V harfini alalım ilk önce. L lazım bize, L. Bakın burada buldum bir tane. O lazım. İşte O, bakın burada O buldum. Son olarak da E lazım. E, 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 E. A. Burada var ama farklı renk olsun. Buldum bir tane. Bakın o da mor renk. Şimdi arkadaşlar bunları aldık ya. Biz bunları dizeceğiz. Ama ilk önce kapatalım bir bunu. Arkadaşlar şimdi ilk önce L harfini alalım ve buraya koyalım. Arkadaşlar elimde kamera varken koyamıyorum. Ben hemen yapıp geleyim. Arkadaşlar ben yazdım geldim. Şimdi bakın. Bu diğer şeylerimiz var ya burada şimdi. Diğer bu boncuklardan da istediğimizi koyabiliriz. Ben koyacağım. Şimdi ne koysak ne koysak. Şöyle bir bakınalım. Güzel olan bir şey görürsem ben e, size de gösteririm yani. Bakın bir ıı, ayıcık var, onu koysak mı? Pembe bir ayıcık. Bence koyalım, güzel olur. Bu açılmış biraz. Arkadaşlar şöyle ittirelim bunu.
Tamam, bir ayıcık aldık. İki köşeye de bir tane koyacağım ben şey. Başka ne alabiliriz? Bu neymiş? Bakın burada bir tavşan gibi bir şey var. Bu olabilir bakın. Hatta bu olsun. Arkadaşlar bu ikisi olsun. Şimdi ben bunları geçirip geleyim. Arkadaşlar geçirdim. Bakın isterseniz yani başka boncuk da koyabilirsiniz siz mesela. Hatta ben de koyabilirim. Yani bakın şu çiçeklerden koyabiliriz beyaz. Veya bakın bence buraya beyaz yerine pembe olur. Şu çiçeklerden alayım. Bir tanesini kaldırayım. Arkadaşlar ben bunları da geçirip geleyim. Arkadaşlar ben bunları geçirdim. İsterseniz onları takmazsınız bile. Hatta ben takmayacağım ya. Çıkartayım. Çıkartması basit ama diğeri zor birazcık. Evet. Arkadaşlar bence çok güzel oldu. Siz de eğer böyle bir şey yapmak istiyorsanız bu videoyu izleyin. Hoşçakalın. Görüşürüz.